Herkese selam. Biraz önce kitap alışveriş videosu çekmişken 2020 yılında en beğendiğim, en etkilendiğim kitapları da belirledim ve bu kitapların videosunu çekmeye karar verdim. 12 tane kitap belirledim. Zor oldu bu kitapları belirlemek ama bu kitaplar gerçekten çok etkilenerek okuduğum kitaplardı. Ve bu kitapları sizlerle paylaşmak için sabırsızlanıyorum. Oldukça heyecanlıyım çünkü dediğim gibi bu kitaplar çok beğendiğim, çok etkilendiğim kitaplar. İlk kitabımızdan başlayalım. İlk kitabımız Umberto Eco'dan Gülün Adı. Açıkçası bu kitabı okumaya başlamadan önce endişeliydim. Kitap oldukça kalın bir kitap. Hem hacmi beni korkutuyordu hem de yazar tarihçi. Acaba çok mu tarih bilgisi veriyor ve sıkıcı bir dille mi yazmış diye endişelerim vardı. Fakat öyle beklediğim gibi olmadı. Kitabın ilk 100 sayfası biraz akıcılığı azdı. Bilgi yoğunluğu vardı. Zaten yazar da kendisi de öyle söylemiş. Yayıncı bu ilk 100 sayfasını çıkaralım, okuyanlara sıkıcı gelebilir diye belirtmiş. Çünkü ilk 100 sayfasında bayağı bir bilgi veriyor bizlere yazar. Ama bu bilgi vermesi de gerekiyor bu bilgileri. Çünkü bu bilgileri vermezse daha sonra ne söylediğini, ne anlattığını tam anlatamayabilirdi yazar. İlk 100 sayfaya sabırlı olarak davranırsak daha sonra çok güzel şeyler sizi bekleyebiliyor. Bunu açıkça söyleyebilirim çünkü çok beğenerek okudum. İlk 100 sayfasında Hristiyan din tarikatlarından çok bahsediyor. Bazı din tarikatları çok sapkın din tarikatları birbirine karışıyor tarikatlar, fakat daha sonra yerli yerine oturuyor. Konusu çok ilginç. Orta Çağ Avrupa'sında 14. yüzyılda İtalya manastırında geçiyor ve bu manastırda bir rahip öldürülüyor. Rahip öldürüldüğü için de bir soruşturmacı rahip çağrılıyor yanında bir yardımcısıyla birlikte ve kimin öldürdüğüne dair araştırmalar yapıyorlar ve 7 gün içinde her gün bir rahip öldürülüyor ve kimin öldürdüğünü biz de merakla okumaya başlıyoruz. Gerçekten çok keyif alarak okudum. Bir kere konusu çok farklı, bilgi veriyor içinde, gizem var içerisinde ve Orta Çağ Avrupa'sından biraz bilgim olsaydı daha çok daha iyi okuyabileceğimi düşünüyordum. Daha çok hakkını vereceğimi düşünüyordum. Fakat Orta Çağ Avrupa'sı hakkında bilgim olmasa da yine de akıcı bir şekilde okunuyor dediğim gibi. İlk başları biraz sıkıcı gelebilir, akıcılığı az olabilir ama daha sonrası o kadar güzel akıyor, o kadar gizemli bir şekilde oluşuyor ki mutlaka ama mutlaka tavsiye ederim. Konusu itibarıyla ve çok bilgi verdiği için bu kitabı okumanızı çok tavsiye ederim.
Diğer etkilendiğim kitaplardan birisi, hacmi çok küçük olsa da anlattıkları çok büyük. Bu kitap gerçekten kalınlığına bakmayın, az kalınlığı ama etkisi çok uzun sürüyor. Aziz Bey Hadisesi, Ayfer Tunç'tan okuduğum ikinci kitap. İlk kitabı Dünya Ağrısı'ydı. O kitabı da çok beğenerek okudum. Bu kitap da öyle. Ayfer Tunç'un üslubu, yazdıkları konusu çok ilgi çekici oluyor ve su gibi akıp gidiyor diyebilirim. Aziz Bey Hadisesi de pişmanlıklarla dolu bir hayatı anlatıyor. Aziz Bey'in boşa giden hayatı, yaşadığı bir kadının uğruna peşinden koşup neler yaşadığını ve yaşadıklarını, babasıyla olan çatışmalarını çok şey okuyoruz ve üzülüyoruz, kızıyoruz Aziz Bey'e. Bu kitabı şiddetle okumanızı tavsiye ederim. Eğer Ayfer Tunç okumadıysanız bu kitapla başlayabilirsiniz. Diğer yine çok etkilenerek okuduğum bir kitap ise Kurtlara Söyle Eve Döndüm. Bu kitap gerçekten çok mesajları olan bir kitaptı. Kitap LGBT temalı fakat içerisinde cinsel içerikli hiçbir öğe yok. Rahatsız edici hiçbir öğe yok. Ve ön yargılara karşı ön yargılarımızı nasıl yenmemiz gerektiğini, insanın hayallerin peşinden koştuğu zaman hayattan nasıl tat aldığı, hayallerin peşinden koşmayanların ise ne kadar pişmanlıklarla dolu bir hayat geçirdiğini anlatıyor. Çok güzel ön yargılarımızı nasıl kırabileceğimizi gösteren de bir kitap. Mutlaka ama mutlaka okumanızı tavsiye ettiğim kitaplardan birisi. Diğer bir kitap ise Anthony Burgess tarafından yazılmış Otomatik Portakal. Bu kitabın başlarında okurken çok küfürlü ve çok argolu gelmişti. Ama kitabın baş karakteri şiddete meyilli bir genç, liseli bir genç. Şiddete meyilli olduğu için ve kendisi o anlattığı için de anlatıcı olarak onu seçtiği için yazar bu şekilde anlatması da uygun olmuş. Bu kitapta şiddete meyilli bu genç hapse düşüyor ve hapiste de devletin uyguladığı bir deneye gönüllü olarak katılıyor. Başından geçenleri okuyoruz. Çok güzel anlatmış yazar, çok mesajlar vermiş. Çok sonunda da şok oluyorsunuz anlattıklarını duyunca. Aynı zamanda yazar olmaya değişik bir Yazar olma hikayesi de çok ilginç geldi. Yazara beyin tümörü teşhisi konulmuş ve bir yıldan az bir süre tanınmış. Ama yazar bu süre içerisinde yazmaya devam geçirmek için, karısına da bir geçim olsun diye yazmaya karar vermiş ve bayağı da bir şeyler yazmış. Daha sonra teşhisin yanlış olduğu anlaşılmış ve bu arada bayağı da ünlenmiş. Otomatik Portakal kitabı da gerçekten beğenerek okuduğum güzel kitaplarından birisi. Diğer okuduğum bir kitap ise bilim kurgu klasiklerinden Maymunlar Gezegeni. Çok değişik, enteresan bir kitaptı. Düşünün, bizim dünyamıza benzer bir gezegen var ve orada insanlar değil, maymunlar egemen. En üstün cins maymunlar. Diğer insanlara benzer türler ise maymunların, yani bu gezegendeki maymunların yerinde. Çok farklı ve konusuyla beni şok eden bir kitap. Mutlaka bilim kurguyu seviyorsanız, sevmiyorsanız da bu kitabı okumanızı tavsiye ederim. Diğer tavsiye edeceğim bir kitap ise çok ama çok beğendiğim, çok ama çok tavsiye edeceğim İtiraflar adlı kitap. Bu kitap için özel bir yorum da çekmiştim. O videonun da izleyebilirsiniz. Çok harika bir kitap. Hep aynı kitapları görmekten, hep aynı tavsiyeleri görmekten açıkçası bazen insan sıkılıyor. Çünkü her yerde aynı kitaplar, sanki sadece aynı o yazarlar var ve aynı kitapları var. Ben de o tavsiye edilen kitaplardan alıyorum ve okuyorum. Oldukça da güzel oluyor ama bazen de başka bilinmeyen, kimsenin pek okumadığı ya da keşfetmediği yazarları keşfedip kitaplarını okuyunca daha çok hoşuma gidiyor açıkçası. Bu kitaplar da onlardan biri. Polisiye gerilim diye yazıyor fakat psikolojik gerilim tarzında yazılmış, kanınızı donduran bir kitap. Ortaokul öğrencisinin, ortaokul öğretmeni olan bir kadın var ve 4 yaşındaki kızı bu ortaokul öğrencileri tarafından, iki öğrencisi tarafından öldürülüyor. Tabii öğretmen de bu iki öğrencisinden intikam almak için bir plan yapıyor ve ne bir plan ama çok değişik bir plan yapıyor ve bu planla birçok kişinin hayatı değişiyor. Eğitim sistemine, öğretmenliğe, çocukların davranışlarına, ailedeki tutumların çocukların davranışlarına nasıl etkisi olduğuna çok güzel göndermeler yapan bir kitaptı. Mutlaka ama mutlaka bu kitabı okumanızı tavsiye ederim. Japon bir yazar tarafından yazılmış, Uzak Doğulu yazarlara ilgim vardı bu aralar. Bu kitapta şiddetle okumanızı tavsiye edeceğim kitaplardan birisi, beni etkileyen kitaplardan birisi. Diğer bir kitap ise Kazuo Ishiguro'dan Günden Kalanlar adlı kitap. Bu kitap Japon asıllı Ama İngiliz bir yazar. Yani Japon olsa da İngiliz yazar olarak addediliyor. Yazarın hayatını araştırdığımda 5 yaşında İngiltere'ye geldiğini görüyoruz. İngiltere'ye de yaşadığı için de İngiltere'nin ile ilgili genellikle kitaplar yazıyor sanırım. Sadece ben bu kitabını okudum. Diğer kitaplarını okumadım. Diğer kitaplarında Japonya ile ilgili kitap, hikayeler, romanlar yazıyor mu bilmiyorum. Ama bu kitap İngiltere'ye ait. İngiltere'de zamanında malikanelerde olan uşaklardan bahsediyor. Dönemin atmosferini de çok güzel bir şekilde yansıtmış yazar. Malikanede yaşayan bir baş uşağın hayatını anlatıyor. Ben baş uşağın hayatını okurken sıkılır mıyım diye düşündüm. Fakat hiç sıkılmadan okudum. Enteresan bir şekilde çok değişik bir hayatı olduğunu gördüm baş uşağın. Baş uşak o kadar mesleğine bağlı ki, o kadar had safhada bağlı ama hiç tatile gitmemiş, hiç ne evlenmeyi düşünmüş, ne çocuğu olmasını düşünmüş. Varsa yoksa işi. İşte bu baş uşağın hayatını okuyoruz. Mutlaka ama mutlaka tavsiye ettiğim yazarlardan, kitaplardan birisi. Ben bu kitabıyla başlamış oldum. Diğer beni etkileyen kitaplardan birisi Kafka kitaptan çıkan Bojangles'i Beklerken. BKM kitaptan 3 TL'ye almıştım. Hala da var. Çok beğendiğim bir kitap. Çok ucuza aldım ve bu kadar güzel olacağını hiç tahmin etmiyordum. Beni o kadar etkiledi ki, o kadar etkiledi ki 2020 yılında en etkilediğim kitaplar arasına girmeyi başardı. Hala da etkisi üzerimde. Kitabı okurken sıradan gibi geliyor başta. Fakat okudukça, okudukça, okudukça öyle güzel, öyle güzel bir şekilde ilerliyor ki ya anlatamam. O kadar güzel bir şekilde ilerliyor. Çılgın bir kadın var. Bu çılgın bir kadının bir de oğlu var, evli ve bu çılgın kadın gerçekten çok değişik, çok değişik hareketleri var. Dans etmeyi seviyor ve evinde de şu gördüğünüz gibi çok devasa bir kuş olan turna kuşunu besliyor. Pek evde beslenecek bir kuş olmadığı halde kocası da oğlu da onu bu çılgın özelliğiyle seviyor. Sonunda çok duygulanarak okudum. Mutlaka ama mutlaka bir şans verin diyorum. Bu kitap gerçekten okunmayı hak eden kitaplar arasında ve BKM kitapta da çok uygun. Lütfen bu kitaba bir şans verin diyorum. Diğer etkilendiğim kitaplardan birisi ise Cengiz Aytmatov'dan Beyaz Gemi kitabı. Cengiz Aytmatov çok sevdiğim yazarlar arasında da Beyaz Gemi kitabı da çok beni etkiledi. Bir çocuğun gözünden anlatılıyor olaylar. Doğa tasvirleri çok güzel. Anlatılanlar çok güzel.
Beyaz Gemi'de çocuk saflığını okuyorsunuz. Çocuk saflığıyla anlatıldığı için daha da güzel anlatılmış. Aynı zamanda efsanelere de yer vermiş Cengiz Aytmatov. O efsaneyi de çok beğenerek okudum ve sonunda da çok duygulandım. Ve Cengiz Aytmatov'a sormuşlar bu kitabı neden bu öyle sonunu bitirdin diye. O da bu şekilde bitmesi gerekiyordu diye söylemiş. Bazen yazarlara söylüyoruz yani niye sonunu bu şekilde bitirdin, başka türlü yazamaz mısın diye, ama o şekilde kafasında kuruyor ve o şekilde etkili olacağını düşünüp o şekilde yazıyor. Ben çok duygulandım, çok beğendim. Sizlere de okumanızı tavsiye ederim. Diğer yine etkilenerek ve duygulanarak okuduğum kitap Çizgili Pijamalı Çocuk. Nazi Almanya'sında, Hitler Almanya'sında geçiyor ve çocuğun gözünden, Bruno adlı çocuğun gözünden yansıtılıyor. Çocuk Bruno yine kendi yaşında Yahudi bir çocukla arkadaşlık kuruyor ve biz de bu arkadaşlığı okurken Yahudilere uygulanan, toplama kampında olan işkenceleri de görüyoruz. Bir çocuğun gözünden saflığı, masumluğu da görüyoruz. Savaşın ne olduğunu bile bilmiyor, niye olduğunu bile bilmiyor bu çocuklar. Çok dediğim gibi etkilenerek okudum bu kitabın filmi de varmış. O kadar etkilendim ki filmini izlemeye dayanamam diye henüz filmini izleyemedim. Çok beğendiğim, etkilendiğim kitaplar arasında aynı zamanda savaş, konusu savaş olan kitapları da seviyorum. Bu kitapta çok etkilendim dediğim gibi. Yine konusu savaş olan kitaplardan yine Hitler Almanya'sında, Naziler Almanya'sında geçen bir kitap. Markus Uzaktan Kitap Hırsızı. Aralık ayında okudum ve çok etkilendim. Ben bu kitabın önce filmini seyretmiştim, daha sonra kitabını okudum. Ama filmini seyretsem de kitabın etkisinden hiçbir şey kaybetmiyor. Daha da güzel. Filmi de çok güzel, çok etkileyiciydi. Önce kitabı okumanızı, daha sonra filmini seyretmenizi öneririm. Yine bir çocuğun gözünden anlatılıyor. Azrail anlatıcı. Anlatıcı da çok farklı. Azrail anlatıcısı cılığını seçmiş yazar. Çünkü savaşta birçok kayıp var. Çok da etkili olmuş. Yine dediğim gibi savaş kitaplarını çok sevdiğim için, filmlerini de sevdiğim için bu kitabı çok beğenerek okudum ve sizlere de şiddetle tavsiye ediyorum. Son tavsiye edeceğim kitap ise Aralık ayında okudum. Çok farklı bir kitap ve çok tat alarak okuduğum bir kitap. Süper İyi Günler ya da Christopher Bourne'un Sıra Dışı Hayatı. Bu kitap ödül almış bir kitap ve ödülleri de sonuna kadar hak eden bir kitap. 15 yaşındaki otistik bir gencin hayatını anlatıyor. Christopher adlı bir genç var, 15 yaşında. Biliyorsunuz otistik bireyler sosyal ilişkilerde güçlük çeken bireyler, sosyal ilişkileri zayıf, ilişki kurmakta güçlük çekiyorlar ve bazı takıntıları var. Bazı alanlarda çok iyi oluyorlar. Otistiklerin de kendine göre grupları var. Christopher'ın da bazı takıntıları var. Yemekleri birbirine karışınca yemiyor. Aynı zamanda sarı rengi ve kahverengi rengini hiç sevmiyor. Kırmızı rengini çok sevdiği için de o gün 4 tane kırmızı araba gördüğü zaman o günün çok iyi gün, süper bir gün olduğunu düşünüyor. O yüzden de kapak çok uygun olmuş. Christopher'ın komşularından birinin köpeği ölüyor ve Christopher dedektifliğe soyunuyor. Köpeğin kimin öldürdüğünü bulmaya çalışıyor. Aynı zamanda Christopher'ın hayatına da tanıklık etmiş oluyoruz. Otizm hakkında da bilgi edinmiş oluyoruz. Yalnız bu kitabı okurken Baskerville'nin köpeğini, Sherlock Holmes tarafından yazılmış Baskerville'nin köpeğini okumanızı tavsiye ederim. Eğer Sherlock Holmes'u seviyorsanız. Ben Sherlock Holmes okumayı çok seviyorum. Fakat Baskerville'in köpeğini okumamıştım. Bu kitapta spoiler yedim. Katilin kim olduğunu da söylüyor. O yüzden tavsiyem Sherlock Holmes seviyorsanız Baskerville'nin köpeğini önce okuyun. Ben okumadığım için şu anda da okumayı düşünmüyorum. Çünkü katilin kim olduğunu ve her şeyini öğrendim. O yüzden bir tek orada bir tatsızlığa uğradı kitap ama çok güzeldi. Çok güzel şeyler anlatmıştı ve çok güzel bir şekilde anlatmıştı. Çok değişik bilgiler de veriyordu. Farkındalık yaratması açısından da çok beğendiğimi söyleyebilirim ve sizlere önereceğim kitaplar arasında. Evet arkadaşlar, bu yıl 2020 yılında en beğendiğim, en etkilendiğim kitapları sizlerle paylaştım. Hepsini şu şekilde paylaşayım. Bu kitaplar arasında sizlerin de okuduğu kitaplar var mı? Beğendikleriniz var mı bu kitaplar arasında? Etkilendikleriniz var mı? Ya da 2020 yılında sizlerin en sevdiğiniz kitaplar nelerdir? Yorum kısmına yazarsanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka kitaplarda, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kitaplarla kalın.